Kolay gelsin arkadaşlar.
İsmi yok tabii. Bebek bilinmeyen diye koyduk biz. Sonra artık adını koyacağız. Sosyal hizmetlere tedavi bitimine inşallah güzel gider her şey. Vereceğiz bebeği. Şu an için sabah geldiğine göre çok daha iyi. İlk geldiğinde kanda bir takım verileri çok bozuktu. Kalbi çok yavaş atıyordu. Bradikardi diyoruz. Asidoz dediğimiz kanda bir takım şeyler
Bembeyaz başladı şuraya.
Evet.
toparlandı.
Çok tatlı gözüküyor.
Aktivitesi arttı. Refleksleri tekrar döndü. Kalp atımları düzeldi. İlaç verdiğimiz bir iki ilaç vardı kalbi için. Onları beslemeye de başlayacağız. Şu an serumla besleniyor. Takviyeleri var tabii aldı.
2 kilo 900 gram verdiğim kadarıyla değil mi?
2900 gram.
Erkek.
Erkek bebek. Bir şey yok. Hani doğumsal bir problem görünmüyor. Ultrasonlarını falan da çektirdik. Bir sakatlık yok.
Peki doğum yani sizin kötü kendi kendine mi olmuş yoksa?
Evet, bize geldiğinde plasentası yanındaydı. Biz burada klempledik, çıkarttık. Yani muhtemel evde doğmuş. Bir sağlık
O ortama baktığımızda yurtlar çok. Herhalde
olabilir. Olabilir. Yani şu an gidişat olumlu. Sabaha göre çok ciddi düzelme var.
en azından herkesin morali güzel değil mi?
Vallahi biz hediyemizi aldık geldik başkanım.
Büyük büyük bir şans yani bebeğin.
Hediyeler Pınar Hanım'da. Aha.
Bıraktınız değil mi? Tamam. Buraya hani şeye bırakmanıza gerek yok. Burada çünkü zaten.
Evet, yani küve sıkıntımız ilk başta gerçekten vardı. Şimdi ne solunum cihazı inşallah çok şanslı yani birkaç dakika bile kaybı olsaydı
İsim olarak şey vermedi herhalde, değil mi?
Pardon.
daha koymadık.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Kendimiz öyle diyoruz. Berkay bebek diyoruz.
Soyadı Demir. Soyadı mı Demir? Soyadı Demir olsun.
Tabii AST ALT yüksekliği var, asidoza bağlı. Karaciğer enzimleri biraz yüksek, yüzlerde toparlayacak gibi. Asidozu düzeldi. Hemogramda bir sıkıntısı yok. Kan gazı en önemli kan gazıydı. Asidoz düzeldi yani. Kardiyak dopamin falan kesin. Yapmayız yani. <laughs> Kalana kadar.
Yeter. Çok güzel. Şu anda işi güzel tabii. Sabahtan da arkadaşlar telaş yapıyorlar.
Evet, evet, evet. Yani tabii evet.
Onlar da şey yapmışlar sağ olsunlar.
2,5 işte şey fiyatlar falan. Bir gaza geldim. Daha güzel bir şeyler yapıyorsun. Şey 5500.